Göktuğ, nasılsın? Günaydın. Güzel uyuyabildin mi bugün?
Çok iyiyim, çok enerjiyim ben.
Bugün güzel uyudun mu?
Hala sen meyve Sen aç karnına içmedim.
Ha? Güzel uyumuşsun sanki, değil mi? Ha? Güzel uyumuşsun.
Zeynep.
Hadi.
Ben de ödeyeceğim.
Beraber hadi.
Ben.
Sil. Hepsini çıkarma Aras, bir tane çıkar.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along.
You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back.
Biraz sapıtırım. Şunları alalım.
En az olsun. Sen burada çok mutluydun biraz mutluyum.
Hadi gir bakalım. Tut elimi. Ben de gireceğim. Ben gireyim, sen ondan sonra mı gireceksin? Girdim. Gel.
Gel, gel, gel.
Girmeyeceğim mi?
Gel.
Tamam girme, ben gireyim o zaman. Gel tut elimi. Şuradan atla gel. Yukarıdan atla. Şuradan atla şuradan. Çık geri.
Bak bakayım.
Çık geri. Çık hadi.
Hadi babaya bir poz ver.
Heh.
Zeynep.
Şuradan gel atla.
Zeynep.
Hayır. Anlamadın mı beni?
Zeynep.
Şuraya çık şuraya. Hadi. Ha, buradan gel.
Zeynep.
Hadi atla o zaman.
Zeynep.
Gel. Bir şey olmaz, soğuk değil. Soğuk değil, sıcak. Sıcak oğlum havuz. Çok güzel. Sadece biraz rüzgar esiyor. Gel hadi. Saçların kuru anneciğim, rüzgar esse de bir şey olmaz, gel. Kafanın içinden bile sinek ısırmış lan Aras. Kafanın içinden bile sinek ısırmış. Gel. Aa, su gidiyor. Su gidiyor. Ördek getireyim mi sana? Hangi renk?
Mavi.
Tamam, getiriyorum hemen.
Mavi.
Aras sen havuza girdin mi? Güzel miydi?
Gitmiyor ya.
Anneciğim bardağım burada.
Benim bu gece nasıl uyudu?
Al.
Ha? Gece uyudu mu Zeynep?
Al anneciğim.
Hayır de.
İçmeyeceksin mi?
Çıktığımızda uyandı. Emzirdim, uyuttum.
Ben de aynı.
İstiyor mu? İstiyor mu vereyim mi?
Evet, kurabiyelerimiz hazır.
Ama istersen alabilirsin, tamam mı?
Şimdi burada hamur kızartacağız. Aras'cığım. Gene mi açılıyor?
Açayım mı ben onu sana?
Burada da hamur kızartması yapacağız.
Getir. Gel hadi ben açayım vereyim sana.
Burada da su böreğimiz var.
Hadi al içinden bir tane ama Zeynep dökme döker.
Yufkadan. Şimdi soframızı kuruyoruz.
Al bakayım.
Ha.
Oğlum.
Teşekkürler. Ben düşündüm.
Şöyle yuvarlak oluyor ya. Güveç o da. Düdüklü var açlarız yani.
Kalkan'da var mesela köftecisi.
Nerede?
Ama şey böyle.
Kalkan Kaş'ta var.
Değil de ne diyorlar ona ya?
Kaş'ta ha.
Gerdan.
Kalkan'da var.
Ama küçük küçücük bir yer ya.
Kuzu gerdan mı?
Yumuşak oluyor ha.
Tamam.
Yani hangisi varsa, hangisi işinize gelirse.
Tamam.
Düdüklü var pişirdi.
Aynen öyle alak lan.
Ya
Yarın spa yesin.
şey gösteriyor gülüm. Kaşı gösteriyor.
Güzel mi? Ay.
Ben sizin tepesine kadar dolduracağım mı?
Doldur. Bu şekil iyi.
Oha, bu kavun nereden geldi? Buradan mı aldık?
Hayır, sizin aldıklarınızda.
Aşırı güzel bu. Diğeri kötüydü ama bu güzel. Bu karpuz almadık.
Aynen.
Aynı yerden alıp da nasıl bu kadar kötü çıktı anlamadım.
Biri farklı dedi zaten onu. İkisi aynı, biri farklı, farklı ona kesin dedi. Kötü çıktı o da.
Hadi görüşürüz.
Hadi Ahmet.
Gel.
Hadi.
Zeynep bak anneanne.
<laughs> Esra koş. <laughs> Zeyno Jordan gitti kız.
Isırayım seni. Isırayım mı? Isırayım mı seni? Isırayım mı annem seni? Isırayım mı seni oğlum? Gel.
Alkış. Buraları toplar mısın? <laughs>
Bana bir havlu ver de ben çıkayım.
Neredesin Pango? Yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı.
Aras'la bir tur havuza girdik çıktık. 5 dakika 10 dakika ancak durdu. Sonra huysuzlandı bir de. Onunla uğraştım. Ondan sonra tekrardan hadi gireyim dedim. O sefer de tekrardan ben gireceğim dedi. Girdi. 5 dakika sonra üşüdüm dedi. Geri çıkmak istedi. Sonra dedim ki Aras, birazcık onu sakinleştirmeye çalıştım. Ondan sonra dedim ki ben gireyim sen bekle. Tamam dedi. Girdim. 5 dakika geçtikten sonra anne dedi gel dedi. Öyle olunca mecburen zorunlu olarak bugün havuzdan çıktım. Yarın hava durumuna göre Kaş'a gitmeyi planlıyoruz. Kaş'ta bir plaj var. Biz daha önce tatile geldiğimizde Kalkan'a Aras'ı getirmiştik. Böyle sakin güzel bir plaj. Umarım hava güzel olur da gidebiliriz. Oraya gideceğiz. Sonrasında da inşallah Kaş merkeze gideceğiz. Birazcık böyle gezineceğiz, turlayacağız. Evimize geleceğiz. Bakalım yarınki planımız da o. Şimdi odaya geldik. Odanın durumu bu. Bayağı bir dağıldı. Aşağıdan eşyaları getirdim. Daha yatağı falan toparlayamadım. Burada deseniz kıyafetler falan var. Şimdi hızlıca buraları toparlayayım. Ondan sonra işim bitiyor inşallah. Evet, şimdi güzelce giyindim, süslendim, püslendim. Aşağıya iniyorum. Bugün menümüzde kebap var. Arkadaşımız kebap yapacak. Ben humus yapacağım. Bir arkadaşımız Rus salatası, diğeri de köz salatası yapacak. Bugün güzel bir menümüz var. Ama dedim ki yine de böyle şıkır şıkır giyineyim. Buraları toparlayamadım. Birazdan eşim gelince inşallah onlar kıyma almaya gittiler. Onlar geldikleri zaman Aras'ı birazcık ona emanet edeceğim. Sonra odaya gelip toparlayacağım inşallah.
Doğru. Merve bana da kola doldur o zaman.
Burada 2 saat sonra buradayız.
Merve. Vereyim bir tane.
Yemeyeceğim. Ben bir alabilir miyim? Fotoğrafını çekeceğim, videosunu çekeceğim.
Yarın mı yiyeceğiz?
<laughs> Aras'cığım uyudu. Biz de eşimle terasa çıktık. Şöyle kahve keyfi yapıyoruz. Burası bayağı esiyor. Bize afiyet olsun. Gitti. Gitti. Cini cini cini.
Anne. Havuza girer kıyafet.
Cini cini cini. Cini cini cini. Cini cini. Aa! Evet, saat 2 oldu. Vallahi daha yeni geldim odaya. Yarın için hazırlık yaptım. Havlularımızı işte peştemaldir, örtüdür, işte arası yedek kıyafetleri falan her şeyi ayarladım. Şimdi odaya geldik. Yarın inşallah Allah nasip ederse Kaş'a gidiyoruz. Orada bir plaja gireceğiz. Sonrasında Kaş'ı turlayacağız. Sonra da eve geleceğiz. Bu şekilde bir plan yaptık. Bakalım inşallah hava da güzel olur. Şimdi artık bu videoyu sonlandıracağım. Tatil videoları beklentimin altında yani izleniyor. Ama yapacak bir şey yok. Ben de bütün sene boyunca bu tatili bekliyorum ve paylaşmak da istiyorum anı kalsın diye. Gerçekten çok eğlendiğimiz çok güzel bir tatil. İnşallah böyle daha dolu dolu geçiririz ve sonlandırırız. Daha az günümüz kaldı. Yani 3 günümüz falan kaldı. Her gün çekmiyorum zaten. Bir gün çekiyorum, bir gün çekmiyorum.
Bugün de yine çok güzel bir gündü ama Aras'cığım pek durmadı. Bayağı eziyet ediyor gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Ben eğlenmeme bakıyorum. Ben mutlu olmaya bakıyorum. Gerisi benim için hiç önemli değil. Şimdi artık uyuyacağız. Çünkü sabah erken kalkıyoruz. Çocuklar genelde 8-8.30 en geç kalkmış oluyorlar. Sonra erkekler kalkıyor. Hep beraber kahvaltı falan derken hurra <laughs> bütün günümüzü öyle geçiriyoruz. Artık bu videonun sonuna gelelim. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.